Selam arkadaşlar, bu videomuzda kullandığım ekran kaydediciyi sizlerle paylaşacağım. Size bu ekran kaydedicinin beş özelliğinden bahsedeyim. bir. Reklam yok. iki. bin seksen p altmış ücretsiz bir şekilde kayıt yapabiliyor. üç. Donma kasma yapmıyor. RAM kullanımı çok düşük. dört. Ekran kaydı aldıktan sonra videonuzda uygulamanın logosunu görmüyorsunuz. Yani gayet tertemiz. Beşinci özelliğimiz ise kaydedilen videoları hafıza kartına direkt aktarabiliyor. Eğer siz seçerseniz bu da gayet bir, iyi bir özellik. Evet arkadaşlar, şimdi size bin seksen p kayıt yaptığım ayarı gösterdim. Ekranda gördüğünüz teminki ayar. Bununla şimdi oyun testi yapacağız. İyi seyirler. Videoyu bin seksen p altmış F P S alın. Kasıp kasmadığını daha iyi anlarsınız. Bu uygulama telefon ve tabletlerde çok rahat bir şekilde çalışıyor. Bilgisayarda daha denemedim, bilmiyorum. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Android sürümünüz onun aşağısındaysa sistem seslerini kaydetmiyor. Onu söyleyeyim. Eğer ekran kaydındayken mikrofon açarsanız videonun sesi ka-, tamamen gidiyor. Onu söyleyeyim. Uygulama işe yararsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.